Biz geçen sene e, ilk defa ikinci ligden birinci lige yükselen ilk takımdık. Bu ilk takım, e, yani ilk sezonumuz olması münasebetiyle e, bir hedef de koymuştuk. Süper Lig'e yükselmek istemiştik. Ve bu anlamda e, çok e, başarılı bir sezonla e, bitirdik ve e, Süper Lig'e yükselme çeyrek finallerine kaldık. Çeyrek finallerinde Antalya Büyükşehir Belediyesi'ni hem içeride hem dışarıda yenerek eledik. Ondan sonra yarı finallerde Pamukkale Belediyesi ile eşleştik. Pamukkale Belediyesi'nde de Pamukkale'de oynadığımız maçta yenildik. Şanlıurfa'daki maçımızı Pamukkale'yi yendik. E, seriyi bir bir yaparak ikinci maça, üçüncü maça yüksel çıkardık. Ve Pamukkale Pamukkale'de yenilince yetmiş dokuz yetmiş iki e, Süper Lig'e çıkma hedefimiz bu seneye kaldı. Hayallerimiz bu seneye kalmış oldu. E, geçen sene çok e, başarılı bir grafik sergiledik. Bu başarılı grafiğimizi bu sene de sürdürmek adına e, ciddi transferler yaptık. Ve ligin başlamasıyla ikide iki yaparak şu anda grup lideri olarak devam etmekteyiz. E, Cumartesi günü saat on dörtte Kızıltepe Engelliler Birliği ile mücadelemiz var. İnşallah Kızıltepe'yi de cumartesi günü yenip seriyi üçe üç, üçte üç yapıp e, liderliğimizi devam ettirip hedefimizi adım adım e, ilerlemek istiyoruz. E, moraller yerinde, e, her şey çok güzel devam ediyor. E, sporcularımızın moralleri yerinde, sağlığı yerinde, e, neşesi yerinde. Her şey şu anda kulübümüz adına çok güzel gidiyor. Allah nazarlardan saklasın. Bu senede geçen sene e, kaybetmiş olduğumuz Süper Lig hedefini bu sene inşallah ulaşacağız. Hedefimiz Süper Lig e, ve haftada iki gün antrenman yapıyoruz, salı ve perşembe günleri. Ara antrenmanlarımız oluyor cuma günleri akşamları da ve hafta sonları maçlarımız oluyor. De, mutlak hedefimiz Süper Lig. Süper Lig'e kilitlenmiş bir takım var şu anda.
E, bu sezon başında ise e, kulüp başkanımız e, Veysi Fırat başkanımızla birlikte görüşüp beni e, bu Süper Lig hedefi olan takımına katmak istediğinde bunda hem gururlandım hem onurlandım. E, çok da mutlu oldum ve bu teklifi kabul ederek takımın, e, ailenin içerisine katıldım.
E, kariyerimde birçok şampiyonluklar yaşadım ve bu kupaların e, müzesine götürmek için Şanlıurfa ekibine de e, arasına katılarak buraya da bir tane kupa kazandırmak istiyorum. Bu e, birincilik yarışlarının içerisinde şampiyonluk kupasıyla beraber inşallah hep beraber sezon sonunda birlikte kaldırarak kutlayacağız bunları.
Veysi Başkan'ın bu seneki hedefleri e, Süper Lig'e çıkmaktı. Bu takımın her, her sene bir hedef vardı Süper Lig'e çıkmak. Geçen sene şans eseri bir bir sayı sayıdan sebep çıkamadılar. Bu sene ikinci maçımızı, üçüncü maçımızı oynayacağız bu hafta. İki maç, ikide iki gidiyoruz. Şu anda e, grubumuzda lideriz. İnşallah bu liderliğimizi yıl sonuna kadar devam ettirip şampiyon olarak sezonu bitirmek istiyoruz. Çalışmalarımız, arkadaşlarımız güzel, çok güzel bir hava var. Ben daha önce de buraya trans gelmiştim. Yarım sezon oynadım. Yarım sezon oynamamın sebebi deprem olmuştu. Depremden dolayı bütün faaliyetler durmuştu. Tekrar yarım kalan işimizi tamamlamak için bu sene de buraya transfer olduk.